Alo Sevgi abla. Benim Fahriye. İyiyim sağ ol sen. Cemil'den bir haber aldınız mı? Hı, anladım. Tamam sağ ol, ben yine ararım o zaman. Allah'a ısmarladık.
Beni içeri davet etmeyecek misin?
Ay kusura bakma, ben seni görünce şaşırdım da gelsene. Teşekkür ederim. Çay içer misin?
Dur. Yok. Hiçbir şey istemem. Gel. Sadece seninle konuşmak istiyorum. Ben... Ha, yıllar önce melek gibi bir kıza aşık oldum. Gözlerinin içi gülen, narin, sevgi dolu, bakmaya bile kıyamadığım bir kız.
O kadar değerliydi ki benim için. Ona aşkımı söyleyemedim. Sıradan kelimeler yeterli olmayacaktı. Hatta hiçbir kelime yeterli olmayacaktı. Nasıl söylesem diye düşünürken onu kaybettim. Şimdi de aynı hatayı bir kez daha yapmak istemiyorum. Bunları söylemek için erken olduğunu, sana zaman tanımam gerektiğini falan hepsini biliyorum. Ama seni ikinci kez kaybedersem artık yaşayamam. Bahriye, benim hayatımın aşkısın. Sana yıllar önce sormam gereken soruyu şimdi soruyorum. Karım olur musun?
Salih ben...
Dur. Dur. Şimdi cevap verme. Her şey çok yeni biliyorum. Canım benim. Canım. Seni o kadar çok seviyorum ki. Sana baktıkça içim titriyor. Cevabını bekliyorum. Ne zaman hazır olursan.
Bu sefer ben sana geç kaldım.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.